Gayrimenkullerle ilgili bazı muafiyetler var. Örneğin hayatımızın aslında birçok vergi noktasında muafiyetler var. Bunun vergi ödeyici mekanizma olarak bilinen bizler ödeme noktasına gittiğimiz zaman vergi alan kısımlar bunu bize bilgilendirmekten ziyade vergi alarak bu işi çözmeye çalışıyor. Bunları tek tek belirterek bir şekilde bilerek vergi ödememe yoluna da gidebilir aslında yurttaşlarımız. Örneğin çok basit uygulamalardan biri Türkiye'de tek bir konuta sahip olan ve Türkiye'de Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan emekli olan herhangi bir kişi herhangi bir ticari kazancı da yoksa sahip olduğu bu olaydan dolayı devlete vergi ödememesi gerekiyor belediye. Ama bazı belediyeler kasti olarak bu vergi alabiliyor. Yani bilmiyor da olabilir oradaki kişi. O kişi de bilmediği için sadece ödeyip çıkıyor olabilir. Örneğin bu yıl 2010 yılında emekli olmuş bir amcayı düşünün. Kendisinin ticari kazancı yok ve sadece tek bir konutu var. Başka bir şey yok. Emekli maaşı var. Eşiyle beraber yaşıyor. Eşinin kaç evinin olduğunda hiçbir önemi yok. O kişi 2010'dan beridir emlak vergisi ödemeye devam ediyorsa bugün itibariyle gidip küçük bir dilekçe vererek 2010'dan beri de vermiş olduğu emlak vergilerini de iade alabilir. Basit basit uygulamalar ya da 18 yaşından büyük işsizler için konuşuyoruz. Resmi olarak bir SGK'sı olmayan kişiler benzer durum için yararlanabilir. Ev hanımları olabilir, ev ona kalmıştır. Hala emlak vergisi ödüyorlarsa ev hanımı bir kişinin kocasının ne iş yaptığını ya da kaç evinin olduğunu hiçbir önemi olmaksızın tek bir evi varsa ve 200 metrekareye kadar ise gidip bunun vergisiyle ödemeyecek. Ödediği vergileri de geriye yönelik olarak 5 yıl içinde iade alacak. Yaşadığı sürece de vergisini ödemeyecek.